Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir 30 Ağustos. 2 Eylül'de Eskişehir'in, 6 Eylül'de Bilecik ve Balıkesir'in, 7 Eylül'de Aydın'ın, 8 Eylül'de Manisa'nın, 9 Eylül'de İzmir'in bağımsızlığıdır 30 Ağustos. Vatan uğruna Çanakkale'de, Gelibolu'da, Afyon'da, Dumlupınar'da, İzmir'de, tüm Anadolu'da zaferden zafere koşan nice komutanlarımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür 30 Ağustos. 30 Ağustos. Ay yıldızlı bayrağım her an göklerde, Gazi Mustafa Kemal hep gönüllerde, kahraman şehitler her an dillerde. Kutlu olsun zaferler milletimize, sevinçle, coşkuyla kutla Türkiye.
Şunu azıcık şuradan çekeceğim.